Evet dostlar, Wave Trade kanalına hepiniz hoş geldiniz. Herkes iyidir umarım. Bugün e, sizlerle eğitim videosuna bir sadece tek bir videoluk ara vermek istiyorum. E, çünkü şu şekilde sizlere bir market yorumu yapmak istedim. E, evet, gelin hep birlikte öncelikle Bitcoin'le marketin yapısına bir bakalım. Evet arkadaşlar, öncelikle şöyle bir dört saatlik grafiğimizi açtık. Şimdi arkadaşlar bunu sizlere önümüzdeki videoda, önümüzdeki videolarda zaten anlatacağım. Market yapısı nedir, nasıl değişir, değişmesi için neler lazımdır. Şimdi şöyle boş bir alana geleyim isterseniz öncelikle sizlerle. Şimdi bakın, biliyorsunuz borsada her şey ya bu şekilde ya da bu şekilde sürekli hareket yapıyor. Yani market bir şekilde ilerliyor gösterdiğimiz mumlarla. Şimdi şu şekilde bir yapı olduğu zaman bu marketin yükselen yönlü olduğunu gösteriyor. Yani bakın, yüksek tepe, yüksek dip. Ne demek yüksek tepe? Önce dipten başlayalım. Yüksek dip. Burası bizim başladığımız yer değil mi? Bizim ilk çizmeye başladığımız yer market. Burası ne? Bir önceki dibin üstünde. Yani bu yüksek dip. Şimdi tepeye bakıyoruz. Burada bir tepemiz mevcut değil mi? Buradaki tepe bunun üstünde. Yani yüksek tepe. Yine aynı şekilde yüksek tepe, yüksek dip. Şu şekildedir arkadaşlar. Bakın burası bir tepe yapmış. Burası da bir dip yapmış. Bu tepenin üstüne kapatırsa bu trendin yukarı yönlü olduğunu gösterir. Aynı şekilde dipler için de aynı şekilde mevcut. Örnek vereyim. Buradan geldi yine aynı şekilde. Buraya döndü. Buraya geldi. Buraya kadar gelebilir. Sorun yok. Yine yukarı dönerse biz buna yükselen trend diyoruz. Şimdi aynı şekilde bunun tam tersine düşen trend oluyor. Yani böyle geliyor, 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 geliyor vesaire. Şimdi bunda da ne var? Düşük tepe, düşük dip. Bakın bir tepe, bir dip, bir tepe. Bir dip daha. Bu dip bunun altında. Yani bu ne? Düşük tepe. E dip, e, düşük dip. Tepeye bakıyoruz. Tepede aynı şekilde bir önceki tepenin üstünde. Bakın gördünüz mü? Bu sefer de hop bunun altında kapatmış. Hop buraya gelememiş. Dediğim gibi bunlar market yapısı arkadaşlar. Buradan e, trendin nereye gittiğini rahatlıkla, kolaylıkla anlayabiliyorsunuz. Tabii ki dediğim gibi her videoda e, anlattığım her destek dirençte de işte vesaire vesaire bütün metotlarda da tek başına işe yaramaz. Ama bizlere kısaca yönümüzün neresi olduğunu gösterecektir. Şimdi gelin sizlerle Bitcoin'e bakalım. Yönümüz ne taraf? Şimdi verdiğim örneği hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bakın çıkmış, bir tepe yapmış, bir dip yapmış, bir tepe yapmış. Burada ne olmuş? Bunun üstünde kapatmış değil mi?
Şimdi bakalım, devam edelim. Buradan gelmiş, buraya dönmüş, buraya gelmiş. Şimdi bakalım, inceleyelim. Bizim altta aynı anlattığım şeyin aynısı. Bir tepe yapmış, bir dip yapmış, bir tepe daha yapmış. Bu tepe bir önceki tepenin üstünde. Yani yüksek tepe. Dibe bakalım. Dip bir önceki dibin üstünde. Yani bu ne demek oluyor? Bu da aynı şekilde yüksek tepe. Sonra yüksek dip, bir tane daha yüksek tepe yapmış. Şimdi burada önemli olan şey şu arkadaşlar. Bizim yönümüz şu an neresi? Geçmiş fiyat hareketlerinden zaten bakarak bir şeyler çıkartabiliyoruz. Burada bir tepe yapmıştı dedik ya. Bak buradan gelmiş. Hop. Ne yapmış? Bizim burada bir dibimiz vardı, hatırladınız mı? O dibi kırmış aşağıya. Yani bunun altına kapanış yapmış. Hop. Bir yüksek yapmış. Bir dip daha yapmış. Bunun altına kapatmış. Ve şu an biz tekrar bu bölgedeyiz. Şu çizdiğimiz saçma sapan şeyleri, pembe pembe şeyleri bir silelim. Size daha basit bir şekilde anlatayım. Bakın tepe, dip, tepe, dip ve tepe. Tepe burada, dip, tepe gelmiş, düşük, bunun altında kalmış. Dip gelmiş, bunun altında tekrar düşük. Burada bir e, tepe daha gelmiş, diğer tepenin altında kalmış. Arkadaşlar burada market bize diyor ki ben yavaş yavaş tersine dönüyorum arkadaş. Ben burada çıkıyordum, çıkıyordum, çıkıyordum. Şimdi biraz daha dinleneceğim. Aşağı yönlü salacağım kendimi diyor. Şimdi ben öncelikle sizlere kendi fikrimi söyleyeyim. Bu fiyat nereye gider, ne yapar? Burada denediğimiz bir short hareketi olmuştu. yüzde elli kar alıp kapatmıştık. Sonrasında girişe stop oldu. Neyse. Şimdi öncelikle benim burada gördüğüm bir olayı sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın burada bir yükselen trend var. Gördünüz mü? Yani fiyat buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinci kez temas etmiş. Yükselen trend aşağı kırılırsa bir retest beklenip aşağı yönlü e, işlem alınabilir. Diğer her şeyi de kontrol etmek kaydıyla. Open interest'imizi, C V'mizi, hacmimizi, likidasyonumuzu vesaire vesaire. Şimdi benim burada marketten beklentim, bunu biraz daha küçülteyim sizlere. Bakın bunun altına iki tane on beş dakikalık mum kapatmış zaten. Burada retestini de vermiş. Benim burada yapacağım şey şu olurdu arkadaşlar. Yani yaptım da bu arada. Yapacağım şey derken ben zaten işlemi aldım. Hazır bir şekilde tutuyorum.
Bakın şuradan bir aşağı hareket almak. Şimdi şu şekilde ilk videolarda anlatmıştım sizlere işte swing trade, day trade, scalp trade vesaire. Scalplamak isteyen için çok güzel bir nokta burası, öyle söyleyeyim. Çünkü karını buradan net bir şekilde alıp çıkabilirsin. Şimdi ben kendi işlemimde şuraya hem bu noktanın hem de bu noktanın likidasyonunu almayacak şekilde, alacak şekilde, içine alacak şekilde şöyle bir stop koydum. Ekleme yapabilirim. Eklemeyi burada gerçekleştiririm. Eklemeyi de yaparsam ortalamam diğer likid, stop ortalamam diğer likidasyon üstüne doğru gider ama şu an için burada bir değişiklik olursa ona göre hareket etmeyi düşünüyorum. Şimdi ikinci şekilde burada bizim çizdiğimiz bir destek noktası vardı. Gayet güzel çalışan bir destek noktası. Ben ilk T P'mi buraya kadar getiriyorum. Yani şöyle oluyor. <clears throat> yüzde bir buçuğa yüzde sıfır nokta seksen altılık bir risk kar oranım mevcut. doksan altı bin iki yüz yirmi dört. Burada yine aynı şekilde benim hep yaptığım gibi eğer fiyat şu noktalara gelirse burada doksan yedi bin iki yüz altmış beşte yüzde elli kar alır. Kalanını da girişe stop çeker beklerim. Bana yeter arkadaşlar buraya gelmesi işlemin. Evet, şimdi bunun yanında sizlerle bir de dolar dominansına bir bakalım. Dolar dominansı şu aralar can sıkmaya devam ediyor herkeste. Şimdi arkadaşlar. <clears throat> Şimdi, şimdi, şimdi. Şunu ben ilk önce bir günlük grafiğe alayım. Günlük grafikte geldik. Benim hedefim burasıydı. Ben buradan yukarı biraz vurmasını bekliyordum ama gerçekleşmedi. Yani şurada aslında çok güzel ben kendi sürecimi kendim ilerletmiştim ama burada birazcık <clears throat> beceremedik gibi bir şeyler oldu. Yani yanlış analiz yaptık olabilir. Şimdi şu şekilde benim için şurada bir destek noktası mevcut. <clears throat> Bir de aynı şekilde şurada likidasyonla beraber bir destek noktası mevcut. Şimdi bilmeyenleriniz için söylüyorum. Tabii ki eğitimleri e, direkt bitirmeden market analizi yapmak biraz kafa karıştırıcı olabiliyor. Dolar dominansı Bitcoin'e ters korelidir arkadaşlar. Yani dolar dominansı yükselirse Bitcoin düşer. Dolar dominansı düşerse Bitcoin yükselir. Ben artık burada dolar dominansında oyunun sonunda olduğunu düşünüyorum. Yani yakında yükselişe geçmeye başlayacaktır. Yani benim beklentim aslında şu şekilde. Şöyle bir yükseliş bekliyorum. Hani şuradaki olay iptal oldu dedim ya. Yani benim buradan almasını istediğim yükselişi o daha aşağıdan daha etkili bir şekilde alacaktır diye düşünüyorum. En fazla da düşebileceği yer üç nokta yetmiş yedi. Yani yakında Bitcoin için kırmızı çanlar çalmaya başlayacaktır. Evet, B T C dominansına gelelim.
Evet. <clears throat> Şimdi bakın B T C dominansında çok önemli, benim için çok önemli olan bir grafik vardı. Sizlere onu göstereceğim öncelikle. Yani şimdi, evet, şu şekilde gösterebilirim. Biraz daha tabii ki çizgilerini <clears throat> daha iyi çekebilirdim. Şunu biraz uzatmak istiyorum. Anlatmak istediğim şey burada. Buydu. Bakın burada da aynı şekilde bir yükselen trendimiz vardı Bitcoin dominansında. Bu aşağı kırdı, altcoin'lerde biraz rahatlama gördük. Geri yukarı geldi. Buradan az önce aldığımız işlem mantığıyla diye gösterebilirim. Temasını yaptı ve düştü. Benim burada beklediğim noktalar nelerdir? İlk önce sizlere onları göstermek istiyorum. <laughs> Evet. Şimdi bakın buradan bir tepki almış Bitcoin dominansı. Benim burada beklediğim hareket de şu şekilde. Yani buradan bir ufak yükseliş daha alıp te-, tepki alıp buradan düşmesi. Buralarda biraz oyalanıp tekrar düşebilir. Zaten herkesin dilinde olan altcoin boğası için önemli bir göstergedir Bitcoin domina-, dominansımız da arkadaşlar. Evet, bunun dışında ne yapalım? Bir de Ethereum'u kontrol edelim sizlerle. Hemen Ethereum'a da bir bakalım. Şöyle dört saatlik grafiğe bir gelelim. Kanalımızda çok güzel Ethereum işlemi de almıştık. Tabii daha onu da yeni açtık. Çok fazla kullanıcımız yok. Ben ve birkaç kişi var içeride. Oraya da katılabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada kanalıma üye olun. Çok bomba içerikler geliyor. Sizlere sıfırdan nasıl çok güzel paralar elde edebileceğiniz taktikler göstereceğim. Çok yakında eğitim videolarını bitirdikten sonra videoların kalitesini de arttıracağız. Şu an farkındayım. Hani yüzüm yok, bir şey yok. Ses iyi mi kötü mü tam emin değilim. Ama dediğim gibi her şey güzel olacak arkadaşlar. Kemal Kılıçdaroğlu gibi <laughs> olmayayım ama her şey güzel olacak. Şimdi Ethereum'da benim takip ettiğim burada bir ikili dip vardı. İkili dibin hedefi geldi.
Yani ben aslında şuralar falan diye düşünüyordum. Ya da şöyle şurası ortalaması geldi. Çok güzel. Bakın burada ee, bir uyumsuzluk vardı. Fiyat yükseliyor. Shortlar yani sürekli shortlamaya başlıyorlar. Ne oldu? Burada e, zaten karşılığını verdi. Burada da bir ufak yükselen trendimiz vardı. Benim için önemli olan, yani benim önemli olarak düşündüğüm bir direnç seviyesiydi. Burayı kırdı. Zaten ben burayı bayağı bir önceden, neresi gösteriyor? Ocak birde aynen. iki üç gün öncesinden çizmiştim beklediğim hareketi. Ben buradan şöyle üç bin beş yüz ile üç bin dört yüz elli arası kabaca bir retest bekliyorum. Ondan sonra Ethereum'un yönü yine yukarı olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Öncelikle şuradaki likidasyonları toplamak isteyecektir. Evet, size bu arada ekstra bir tane işlem göstermek istiyorum. Benim kendi aldığım işlem bu da. Beraber daha sonra sonucuna bakarız. Çok fazla çizgi var, farkındayım. Silmiyorum bazılarını. Evet arkadaşlar, L T C Coin. L T C Coin şöyle göstereyim sizlere. Benim grafiği çok hoşuma giden bir coin şu an için. Şurada dört saatlikte inanılmaz bir kırılım yaptı arkadaşlar. Çok büyük yükseliş potansiyeli mevcut. Yani şöyle söyleyeyim, ben hedefi burası olarak çizdim kendime. Şimdi işlem detayını anlatacağım. Ama önce beklediğim nokta benim tabii ki de burası golden olduğu için ilk bölge. Daha sonrasında şurada yüz otuz bir nokta yirmi dörtte bir likidasyon seviyesi var. Burayı almasını, arkasından da yüz kırk altı seviyesine doğru işlemesini ben düşünüyorum. Benim temennim o yönde. Şimdi şöyle gelelim kırk beş dakikalık grafiğimize. Hiç kafanız karışmasın. Evet arkadaşlar, burada kırılan e, trendi üstüne çıktı. Yani düşen trendi kırdı. Burada bir retest bekliyordum. Beklemedim, buradan girdim. Daha sonrasında ekleme yaptım ama onu buraya eklemedim tabii ki de. Yani benim giriş seviyem burası. E, stop noktam da yüz altmış nokta altmış iki bölgesinin altı. Yani bu biraz daha fiyat bu seviyelere gelmeye devam ederse buralardan ekleme yapıp şöyle V WAP'ın altına çekeceğim. yüz dört nokta doksan iki gibi. Çünkü benim için güzel potansiyel taşıyan bir işlem L T C. Şimdi bakın buralarda retest yapmak üzere milimetrik çizmedim tabii ki de ben bunu. Ama şu şekilde yaptığımız zaman zaten retestini tamamlamış gibi görünüyor. Buradan dediğim gibi şurada bir direnç seviyemiz var yüz on altı altmış sekizde. Burada dileyen yüzde elli kar alıp stopu girişe atabilir. Daha sonrasında da benim beklediğim alan burası arkadaşlar. İlk öncelikle yüz yirmi üç seksen dokuz yani yüz yirmi dört bölgesini bekliyorum. Bir dahaki videoda ne olursa olsun, eğitim videosu da olsa aynı şekilde bu işlemi beraber kontrol ederiz.
Evet arkadaşlar, onun dışında e, kanalımız on abone, yavaş yavaş ilerliyoruz. Gerçekten yavaş ilerliyoruz. Hatta on iki olmuşuz. Ve güzel izlenmeler bence şu an için gayet yeterli izlenmeler. Dediğim gibi benim beklentim markette bu yönde. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada hangi içerikleri istiyorsunuz ya da şu şekilde eğitim videolarını ben zaten bitireceğim. Böyle haftada bir market e, yapısını kontrol edeceğiz sizlerle, fiyat nereye gidebilir diye. Ve ayrıca e, yeni bir e, seri başlatmak istiyorum. Çok küçük meblağlarla güzel para kazanacağınızı, kazanabileceğinize sizi inandırmak için. Yani yüz dolarla öncelikle bin dolar ya da bilmiyorum yüz dolarla on bin dolar bu tarz bir içerik çekmek istiyorum arkadaşlar. Çeken YouTuber'lar var biliyorum. Ama dediğim gibi bu onlara özgü bir içerik değil. Herkes yapıyor bunu. Yabancı traderların çoğu bunu zaten kendisi de yapıyor. O tarz içerikler çekmeyi düşünüyorum. Çok güzel olacak. Her akşam canlı yayınlarımız olacak beraber. E, soru cevap yaparız. Bir şeyler yaparız. Tabii ki e, on iki kişiyle <laughs> sınırlı kalmazsak, yoksa gelecek maksimum bir iki kişi olur ama gelin arkadaşlarınıza tavsiye edin. Daha yeni başladık. Çok güzel yollar kat edeceğiz. Size kendimden de benim hikaye, hikayemden de bahsedeceğim daha sonra arkadaşlar. Evet, herkese çok çok selamlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.